Ters mühendislik nasıl yapılır? Ters mühendislik PC üstünde daha çok belli başlı yazılımlarla yapılıyor. Bu yazılımlarla işletim sistemine ve yazılımın çalıştığı platformlara hükmetmeniz gerekiyor. Donanım üstünde de yine benzer şeyler geçerli. Bunun işlem için daha çok decompiler'lar, debugger'lar veya statik analiz araçları dediğimiz diğer araçlar kullanılıyor. Peki şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela bir yazılan bir hex dosyadan nasıl olur da hani benim yazdığım kodun ne yaptığını anlayabilirsin diye soruyorlar. Şimdi şöyle oluyor bu. Bir kere yazdığınız kod hex dosya bir derleyicide oluşturuluyor. Yani bir derleyiciden çıkıyor, sonra bir linker'a giriyor ve sonunda bir hex dosya, binary bir dosya elinize geçiyor. Bu hex dosyanın içerisindeki standart, yani compiler'ın kullanmış olduğu standart kütüphanelerin parmak izleri var. Dolayısıyla bu işi sizin elinizden almaya çalışacak veya sizin yaptığınızı anlamaya çalışacak kişiler profesyonelse, ya bir de bu var zaten, buna değiyorsa veya siz diyelim ki kodunu kaybettiniz, bunun bir kısmını incelemeniz gerekiyor. Buna değecek bir şeyse bu parmak izleri üzerinden giderek, bunun da araçları var. Basitçe şöyle anlatayım. Bir kütüphane oluşturdunuz, library oluşturdunuz. Bu library'nin bir parmak izini üretiyorsunuz. Parmak izi dosyasını. Bu parmak izi dosyasının içerisinde nasıl olsa bu derleyici yaygın bir şekilde kullanılan bir derleyici. Yani mesela standart C kütüphanelerini ele alalım. Misal veya kriptolama için kullandığınız standart bir kütüphane nedir? OpenSSL mesela ele alalım. Bunlardaki fonksiyonları parmak izi açısından taradığınız zaman bu parmak izlerini, fonksiyonların parmak izlerini ürettiğinizde buna şu fonksiyonun veya bu fonksiyonun parmak izidir diyorsunuz. Daha sonra sizin kendi kullandığınız statik analiz aracında bu parmak izlerini kullandığınızda kişinin ürettiği hex dosya veya elf dosya formatı önemli değil. Bunun için gerek Python'da olsun veya başka script dillerinde olsun tool'lar da yazabiliyorsunuz. Ürettiğiniz parmak izi dosyasını yüklediğinizde bu statik analiz aracı sizin kodunuzun içerisindeki tanıdığı bütün fonksiyonları bu budur diyor. Karşınıza döküyor. Bundan sonrası zaten çok fazla zorlayıcı olmuyor. Öyle ki ARM konusunda PC üzerinde zaten bu konuda çok gelişmiş yazılımlar var. Yani öyle ki işletim sisteminin tüm çalışmasını elinden alıp yani biz Ring 0 dediğimiz bir seviyede, yani sürücülerin çalıştığı seviyede işlemler yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde Statik analiz aracında da bu işlemi yaptıktan sonra sizin ürettiğiniz dosya veya nasıl diyelim firmware zaten açık hale geliyor. Bu statik analiz araçlarının kimileri gelişmiş decompiler'lar barındırıyor. Bu decompiler direkt üretilen assembly kodunu size C kodu haline dönüştürebiliyor. Bundan sonrası zaten nasıl anlatayım? Yani bu işi yapan adamın zaten profesyonelliğiyle alakalı olduğu için kolayca kodunuzu veya saklamaya çalıştığınız algoritmayı çözmüş olma aşamasına kadar gidiyor.